Merhabalar, bugün sizlere BarkoPOS opsiyonları içerisinde bulunan BarkoPOS puan sistemi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Puan sistemi müşterilerimize sadakat oluşturmak için aktif olarak kullanılan bir uygulamadır. Müşterilerimize grupsal olarak istediğiniz oranlarda ürün bazlı veya tutar bazlı puan verebiliyorsunuz. Örnek olarak hemen sizlere gösteriyorum. A, B, C gruplu ürünlerim var. Menüden gruplara tıkladıktan sonra açılan sayfada A grubumu düzenle deyip A grubumdaki puan oranımı %10 olarak belirtiyorum. B grubundaki puan oranını da %5 olarak belirtiyorum. C grubunda herhangi bir puan sistemim yok. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu şekilde tanımlama yaptıktan sonra eğer cari seçmezseniz puanlar birikmemektedir. Hemen onu da canlı olarak görelim. Ürünleri seçtim. Herhangi bir cari seçmediğim için herhangi bir puan sistemimiz yok. Cari satışlarda müşteri puan kazanabilmesi için muhakkak cari kaydının olması gerekmektedir. Şimdi cari kayıtlı bir satış yapalım hemen. Müşteri biri çağırıyorum. Stoklarında A grubundaki ürünün satışını yapıyorum. Satış işlemi bitiriyorum. Nakit kredi veya cari bitirmeniz fark etmiyor. Müşterimiz puan kazanıyor otomatik olarak. Şimdi 100 TL'lik bir ürün satmıştım. 10 TL puan kazandı. Çünkü %10 olarak puan beklemiştim. Şimdi müşterimiz tekrar geldiğinde bu puanı harcamak istediğinde yapması gereken tek şey satın aldığı ürünü okuttuk. Puanı olan carimizi çağırdık. İşlemi bitir dediğimizde ekranımızda cari kısmının altında hemen puan olarak gözüküyor. Ben 10 TL'sini puan olarak harcamak istiyorum. Kalan 90 TL'yi nakit olarak bitirdim. Cari işlemlerine girdiğimde tekrardan herhangi bir puanın kalmadığını görüyorum. Diyelim ki müşterimiz hem A grubundan hem B grubundan hem C grubundan ürün aldı. Hemen onun da testini yapalım. Müşteri 2'yi çağırdım. 110 TL işlem tutarı bitiriyorum hemen. Tekrardan cari işlemlerine girdiğimde 10.25 olarak puan kazandığımı görüyorum. Puan hareketlerimi görmek istersem kasada tıkladığımda toplam bugüne kadar biriken tüm puanları burada toplam olarak görebileceğim. Kimler hangi alışverişinden ne kadar puan kazandığını, ne kadar puanını harcadığını da ekstrem tıkladığımda görebileceğim. Puan kullanımı yapılan alışverişlerde müşteri tekrardan puan kazanamamaktadır. Şimdi sizlere müşterimiz satın aldığında kazandığı puanlı ürünü geri getirdiğinde sistem nasıl işlem yapıyor onu göstermek istiyorum. Müşterimizi çağırıyorum. Sattığımız ürünü geri alacağız. Müşteri sattığımız üründen 10 TL puan kazanmıştı. Ürünü geri getirdi bize. Ürünü okuttum. İade dedim. İşlemi bitirdim. İşlemi nakit olarak bitirdiniz veya kredi olarak bitirdiniz. Cariye girdiğinizde müşteri nasıl satış yapılırken puan kazanıyorsa ürünü geri getirdiğinde de kazanmış olduğu puanı sistem otomatik olarak geri düşürmektedir. Kazanılan puanlar başka bir cariye aktarılamamaktadır. Satış esnasında müşteri puan kullandıysa o kullandığı alışverişte de puan kazanamamaktadır. Tekrar onu canlı olarak görelim. Carimi çağırıyorum. 10.25 bakiyesi var. Puan var. Bitirdim. Puanı 20.25 oldu. Şimdi bir satış yapayım tekrardan. Bitir dedim. Bu şimdi puan kullanacağım. 20 lira 25 kuruş olarak kalanı kredi bitirdim. Şimdi bu alışverişte herhangi bir puan kazanmamam gerekiyor. İşlemlere girdiğimde Herhangi bir puanım kalmadığını ve kazanmadım. Çünkü puanı kullandığım için o puanı tekrardan kazanamıyorsun. Yeni alışveriş yapması gerekiyor. Bu yüzden herhangi bir puan kazanımı olmuyor. BarkoPOS opsiyonları içerisinde bulunan puan uygulaması hakkında bilgiler verdik. Puan uygulamamızla ilgili detaylı bilgiler almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.